Cem Hodoğlugil, Ulaşım Dairesi Başkanlığı Denizcilik Şube Müdür Vekiliyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras sözlerini tutmaya devam ediyor. Denizlerimizden daha fazla faydalanılması ve özellikle yaz aylarında turizm şehri olan Muğla'mızda karayolunda oluşan trafik yoğunluğuna bir alternatif olarak deniz yolu hatlarının da geliştirilmesi için çalışmalarımıza başladık. Alternatif deniz yolu hatları oluşturulması amacıyla. İlk aşamada Fethiye ilçe merkezi ve Bodrum ilçemizde karayoluna alternatif, hızlı, güvenli ve konforlu bir deniz ulaşımı sağlanması için çalışmalarımız devam ediyor. 450 yolcu kapasitesine sahip olacak deniz otobüslerimiz saatte 25 deniz mili süratle karayoluna alternatif olabilecek sürelerde seferlerini tamamlayabilecekler. Aynı zamanda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan alınacak izinlerin de bir aşaması olan UKOME Genel Kurulu kararını bu hafta içerisinde aldık. Sonrasında Ulaştırma Bakanlığı'ndan hat izni alınır alınmaz 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nda deniz otobüsü seferlerine başlamayı planlıyoruz.
Adım Hasan Çetin. Yeni başlayacak seferlerle ilgili güzel olur. İnşallah Bodrum için yani insanlar bir yerlere gitmek istiyor. Deniz üzerinden daha güzel oluyor. Bazen işte Marmaris'e olsun, uzun yol trafik çekmek istemiyor. Hem deniz yolu hem şey bizim için iyi olur. Yani Bodrum için iyi olur. Yani herkes gider gelir, neden olmasın? Deniz yolu başka, deniz başka, ambiyansı başka yani.
İsmim Mehmet Ünlü. Yani şu anda Datça seferleri gidiyor. Güzel ama dedikleri gibi Marmaris, Fethiye, Fethiye, Bodrum olursa hem trafik rahatlar hem biz rahatlarız. Tekneyi Fethiye'de bırakıyoruz. Karadan geleceğimize bineriz feribota. Ondan daha çabuk seyahat eder. Daha rahat bir şekilde Bodrum'a geliriz diye düşünüyorum.
Merhabalar, benim adım Sibel Aker. Seferlerle ilgili de düşünceme şöyle söyleyeyim. Bence çok olması gereken Bodrum'da ve çevre ilçelerde yaşayanların karayolunun artık ne kadar zor olduğunu, herkesin arabasının ve hatta çevre kirliliğinden de alakalı dem vurabilirsek, deniz bizim için çok kıymetli. Denizi kullanmaksa hem zamandan hem doğayı kullanmaktan son derece geri dönüşümü keyifli olabilecek bir hizmet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İsmim Orhan Dinç, Bodrum Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube Başkanıyım. Ülkemiz malumunuz üç tarafı denizlerle çevrili. Bodrum deniz turizminin, deniz ticaretinin merkezi. Dolayısıyla deniz taşımacılığı, deniz turizmiyle birlikte aslında birlikte hareket etmesinde biz fayda görüyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras Başkanımızın özellikle planladığı, yapmak istediği gerek karadaki trafiği hafifletmek, gerekse alternatif olarak hem vatandaşların kullanabileceği hem de karadaki trafiği bir nebze de olsa rahatlatacak bir proje. Biz Deniz Ticaret Odası olarak yönetim kurulumuzla, üyelerimizle beraber doğru buluyoruz. Turgut Reis Didim iki ayrı ilin de birbirine artık kavuşması, komşu olması, bunda da destekliyoruz.
Gerek Fethiye Marmaris olsun, Datça, Bodrum, buradaki deniz ulaşımı vatandaşlarımızın da faydalanacağı şekilde maliyetler evet her geçen gün artıyor. Fakat vatandaşların da rahat, güvenli bir şekilde seyahat edip uygun fiyatlara bu seferler gerçekleşirse bizler bu projeyi doğru ve yerinde buluyoruz.